İnanmıyorum.
Havalı havalı benim.
Tavuklar bize ozmo yumurta yapmış.
Havalı. Havalı benim.
İnanmıyorum Elifnaz, gördün mü?
Dur.
Tavuklar bize ozmo yumurta yapmış. Arkadaşlar, bir tane neşeli, bir tane de havalı var.
Ha bu benim. Bu benim mi?
Poyraz, gördün mü, tavuklar bize ozmo yumurta yapmış.
Benim. Bu benim mi? Bu benim mi?
Evet, sana neşeli. Sana neşeli geldi.
Havalı havalı havalı.
Tavuklara teşekkür edin bakayım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben buna teşekkür ederim.
Ay, Elifnaz düştü. Düştü Elifnaz. Üstü kirlendi. Elifnaz dikkat et.
Tamam ya, tavuklar yüzünden.
Tavukların yüzünden mi? Ne yaptı tavuklar sana?
Hep tavuklar beni itti.
Tavuklar mı seni itti? Aa, ben etrafta tavuk görmedim.
Ama ben gördüm.
Sana öyle geldi.
Beni itti.
Bence güneş gözlüğünden önünü göremedin.
Evet.
Bak, tavuklar bize kızmaya mı geliyor yoksa? Ha?
Yo.
Yumurtalarını aldık diye bize kızıyorlar mı yoksa?
Yo diyorlar bizi şimdi.
Ay, dur bakalım, araba geçsin biz de geçelim karşıya. Hadi hadi hadi. Tavuk senden korktu kaçtı Elifnaz. Dur kovalama, onlar sana ozmo yumurta yaptılar. Niye kovalıyorsun? Gel bakalım, teşekkür et tavuklara.
Teşekkür ederim tavuklar.
Hı, teşekkür et. Çok teşekkür ederiz. Acaba Poyraz nereye gitti? Poyraz! Buraya gel bakayım.
Ben bunu yiyeceğim.
Buraya gel anneciğim.
Anne ben bunu açayım mı?
Hayır, şimdi açma. Sonra açarsın. Sen tavuklara teşekkür etmedin.
Açayım.
Hemen yumurtayı açtın ya.
Ay. Teşekkür ederim.
<laughs> Tavuklar Poyraz'a ve Elifnaz'a ozmo yumurta yaptılar. Şimdi ezan okunacak. Hoşçakalın arkadaşlar.
Anne.